Selamlar. Bugün Novi Pazar'ın e, Ras Müzesi'ndeyiz. Bu müzede eski e, olan bütün işte kıyafetler, eşyalar, onları görebileceğiz. Sizi biraz yani böyle eskiye dönük, e, nostaljik bir müzeye sokacağım. Hadi girelim.
Pa
Hemen girişte bizi farklı kitaplar karşılıyor. Ee, burada böyle tarihini anlatan şehrin bir e, kitap var. O dolaba koyulmuş. Burada böyle yine tarihini anlatan daha çok ansiklopedi tadında kitaplar var. Hemen arka tarafta yerde ve işte e, şeyde gördüğümüz, bu arka tarafta o masaların üstünde gördüğümüz diğer kitaplarda hem biraz daha buranın dini tarihini, şey dini olarak e, yapısını, hem tarihini hem de şehrin genel olarak kültüründen bahseden kitaplarla dolu. E, içeri girdiğimizde ise daha çok tabaklar ve çanaklarla e, karşı karşıya getiriyor olacağım sizi. Hadi onlara yakından bakalım. Burada balta taşları var. Burada hemen yazıyor. Burada ise yine tabaklar, çanaklar diye tanımladığım şeyler var. Burada eski tokalar. Ondan sonra bir taştan yapılmış e, kolye. Yanında da hemen halkalardan yapılmış değişik bir küpe var. Set halinde koymuşlar oraya. Yine burada işte cezveler, ne bileyim işte bardak olarak kullanılan e, eski yapılar. Yine altta daha çok işte kazan, güğüm gibi şeyler. Bunların hepsi e, taşlardan bir şekilde e, topraktan elde edilmiş malzemeler. Yine burada aynı şekilde bir takım paralar görüyoruz. Bunlar eski paralar. Hamamda kullanılmış ürünler olduğu da yazıyor burada. Novi Pazar'ın eski bir hamamından alınmış malzemeler. Burada daha şık diyebileceğimiz yine malzemeler var. Şöyle güzel bir tabak. Hemen arkada farklı bir e, kase niteliğinde.
Sopoćani Manastırı'ndan alınmış bunlar da. Yılda Kumanitsa Manastırı'ndan on yedinci yüzyıla ait paralar, eşyalar var yine aynı şekilde.
Ja ženu tamo.
Burada da görüyoruz on altıncı on yedinci yüzyıla ait silahlar.
Šartići.
Yine burada
Nego je
fotoğraf makineleri, daktilolar
Rekao,
ve son olarak silahlar, av tüfekleri.
I onda se ona upoznala sa mojim dedom i
I onda se priča na, na
i on majka je pričao odakle su njeni, kako su to u njenoj familiji.
neki, neki dao tvoju mamu.
Burada da Mareşal rozetleri.
Sad bilo. Ovoga i mi smo to.
Şimdi yukarı gideceğiz. Orada da farklı böyle geleneksel kıyafetleri göreceğiz. Burada geleneksel kıyafetler, kadınların giydiği, şöyle göstereyim. Daha aşağı inecek olursak yelekler. Küçük olduğunu görüyoruz bu yeleklerin. Yine burada kaftan var. Bu kaftan da çok sık giyilen bir kaftan. Rengi genelde kırmızı olurmuş eski kaftanların. Bir de böyle morumsu, güzel, değişik. Yakasında görüyorsunuz zaten gömleğin farklı renkler bir şekilde kullanılmış. Yine burada e, silenitsa dediğimiz şalvarla birlikte giyilen gömlek ve bir diğer yelek. Yine bir bluzla kombinlenmiş farklı bir yelek. Burada ise bohça örtülerini görüyoruz. Farklı, hepsi el işlemesi bunların. Tek tek elde yapılmış, işlenmiş bohçalar. Yine burada bohça, bir tabak. Genellikle hep bu renkler kullanılmış gördüğünüz üzere. Gold tercih edilmiş, gold hakim olmuş. Yine yukarıda aynı şekilde farklı tabakları, e, görüyoruz. Ve duvarlardaki saatleri. Hepsi böyle yukarıya dizilmiş. Şu pencereden güzel bir ışık vuruyor ve yine bohçanın olduğu farklı, e, bir bardak mı bu artık, ne bu? Çanak. Arasına koyulmuş, bu şekilde dizayn edilmiş. Burada deriyle kaplanmış iki sandık var. Yine bunlar da eski yapılar. Ve bu bohçaların yanında son olarak tabloda gördüğümüz gibi derviş resmi çizilmiş. Ve burada da eşyaları var. Evet, kilim dokumacılığı çok yapılırdı eskiden. Şöyle görüyorsunuz. Şuradaki şeyden bizim evde de vardı. Muhtemelen hepinizin anneannesinin, babaannesinin evinde ondan bir tane vardır. Ee, eski odada duruyordu. Hemen şu sol tarafta büyükçe bir, e, artık kaban mı, panço mu o var. Yerlerde hasırdan yapılmış, e, şişe kalıplarını, kaplarını, kılıflarını görüyoruz. Aynı şekilde böyle güğümler, büyük kazanlar var. Hemen şurada yine geleneksel bir enstrüman görüyoruz. Ee, şu gördüğünüz tahtada daha çok yapılırdı eskiden börekler. Cidden çok güzel. Evet, farklı bir odaya girdiğimizde daha süslü püslü bir vitrinle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Burada değişik küpeler, kolyeler, bileklikler, yine aynı şekilde takunyalar. Böyle. Hepsi boncukla tek tek işlenmiş. Bunlar kemer. Yine burada da bir çeyiz sandığı görüyoruz. Burada da bir mücevher vitrini var. Aynı şekilde. Kaçıncı? on altıncı ve on yedinci yüzyıl yine bu da. Evet ve son olarak girdiğimiz bir diğer odada ise tamamen bir, e, buradaki bütün eşyalardan oluşan, e, aksesuarları görüyoruz. Yine vitrinde mankenin üzerinde görüyoruz size az önce gösterdiğim kıyafetleri. Ve son olarak da minder. Eskiden böyleymiş. Hemen şu pencerede bir, e, Kur'an-ı Kerim görüyoruz. E, önünde. Sancak da eskiden böyleymiş.
Aynı odada, e, iki ayrı bölüm var. Orası da, e, sancak tarafıydı. Burası ise, e, Sırpların daha çok, e, kullandığı, tercih ettiği aksesuar şekilleri diyebiliriz. Vitrinlerde zaten görüyoruz duvarlarda ve karşıdaki duvarda onların azizleri, e, rahiplerinin olduğu küçük küçük resimler asılmış. Böyle bir komodin tercih edilmiş. Farklı, daha bizim işte gördüğünüz daha böyle yerde oturarak minderler varken onlarda daha çok, e, sandalyeler, masalar. Şöyle farklı bir dikiş makinesi var. Onu da göstereyim. Bundan bu arada benim anneannemde de vardı. Ya bence buradaki her şeyi aslında herkes kullanıyordu ama daha çok Sırpların evinde kullandığı aksesuarlara yer verilmiş bence. Ayrımdan ziyade. Yani bu bütün bir oda gibi çünkü şu duvarla ayırmışlar. Çok da bir ayrım yok sanki. Tablolar dışında. Evet, e, Ras Müzesi bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi bütün eski kıyafetler, geleneksel kıyafetler, eskiden kullanılan, e, işte ne bileyim sandalyeler, minderler, hepsine yer verilmiş. Aksesuarlardan mücevherlere kadar her şeye yer verilmiş. E, on birinci yüzyıldan on yedinci yüzyıla kadar, e, kullanılan bütün malzemeleri, eşyaları bu müzede bulabilirsiniz. Gelince keyif alacağınızı düşünüyorum. E, umarım bölümü sevmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşelim. Kendinize çok iyi bakın.